Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ablamla birlikteyim. Her zaman gibi A V M'ye geldik ve alışveriş yapacağız. Ben de bunu çekmek istedim çünkü istiyordunuz bayağı. Defacto'ya geldik ve beraber alışveriş yapacağız. Şimdi Highway A V M'deyiz. Ee, geziyoruz daha şu anda geldik. Böyle.
Ya şuradan baksana.
Şimdi Defacto'dan çıktık çünkü hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey yok. O yüzden başka bir mağaza bulmaya çalışıyoruz. Nereye gidelim? Şimdi değişik bir mağazaya girdik. Adını bilmiyorum. Şöyle bir şey. Şimdi buraya bakacağız. Belki güzel bir şey buluruz diye. Arkadaşlar şimdi böyle bir tişört bulduk. Ama çok büyük. Sadece large'ı kalmış. S'si falan yok. O yüzden bilemedim. Çok büyük oldu. Ablama bayağı tam oldu da bana çok bol. Bilemedim. Şimdi bir tişört daha vardı. Onu da denerim. Bu böyle oldu yani. Arkadaşlar şimdi mağazaya giriyoruz ama asla hiçbir şey bulamıyoruz. Yani gerçekten zaten ben A V M'lerde hiçbir şey bulamıyorum. O yüzden genelde çarşıdan alışveriş yapıyorum. Yine hiçbir şey yok. Bakınıyoruz öyle. Şimdi nereye gireceğiz? Oğlum yer bitti. Ben hiçbir şey bulamadım. Zaten üç mağazaya girdik arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok ya. Birkaç bir şey denedik. Onlar da çok kötü. Şuradan bir dönelim. Birkaç mağaza daha görmüştük. Oralara bakalım. Şuna bineceğim artık. Bunlar çalışıyor mu? Küçükken binmiştik arkadaşlar buna. Baya güzel bu arada. Biz bir de sabah geldiğimiz için şu anda bomboş A V M. Bir de hafta içi. Şimdi burada direksiyon var. Yani görmüyor. Boxers gördüm. Şimdi bunu bulduk arkadaşlar, bakın. Güzel duruyor bayağı. Bir de şöyle bir şey buldum şuradan. Burası Madame Mode. Böyle uzun kollu. Kışın giyilebilir. Bunları bulduk yani. Güzel şeyler var gibi duruyor.
Eşofmanlara bakın. Kış alışverişi yapıyorum gibisin.
Biraz kaba duruyor ama
Bayağı iyi. Ama kafama bak küçücük kaldı.
yani şapka çok kullanışlı değil gibi.
Ama arkadaşlar bu mont kaç liraya düşmüş biliyor musunuz? iki yüz yirmi. Yani dehşet iyi bir de. O yüzden alsak. Bilemedim. Benim zaten doğru düzgün montum yok. Senin var ama yani onu ben giymiyorum. Yani alınabilir aslında, çok ucuz çünkü. Bir de biraz şuralar kaba duruyor gibi geliyor. Öyle mi duruyor? Nasıl duruyor dışarıda?
Ya tabii. Sana bir tık büyük gibi ama.
Büyük değil de aşırı kalın. Bu arada kışın hiç üşütmem. Şuralar biraz şey. Arkadaşlar burası çok güzel bir mağazaymış. Yani bir sürü bir şey bulduk. Deneyeceğiz birazdan. Bir de şunu buldum. Böyle. Siyahı da var ama ben beyazını aldım. Etiketin yarısı ya bakın. Bu altmış lira, otuz lira. Değil mi? Öyle oluyor. Çok güzel. Şimdi burayı bir kurcalayacağım. Bu da çok güzel bence. kırk liraya geliyor o zaman bize. Bunu da alalım. Kaç beden bu? Standart diyor. Bir tane daha var. Şu daha iyi. Bu neymiş? Ablamdan onay aldım, beğenmedi. Şunlar nasıl?
Yani güzel.
Bence mavi kotların üstüne falan çok güzel durur bunlar.
Şu nasıl? Bu mu?
O daha güzel bence. Ondan da alayım bir tane.
Deneyelim işte ya.
Ya ya. Güzelmiş.
Alalım mı? İstersen dene.
M L kalmış. Çok büyük.
Şu nasıl? Beyaz.
Yok be. Siyah. Bu?
İşte al işte beğendiğini denersin. Orada karar ver.
Siyah mı kahverengisi mi? Ya abla. Cevap ver. Siyahını alıyorum. Burayı da dağıttım lan. Çok dağıttım. Çaktırmayın. Güzel mi bu?
Çeker.
Alalım.
Şu nasıl?
Angels. E alalım ikisini de.
Şu beyazı da güzel.
Sweet de var.
Paraşüt de var.
Hı. Arkadaşlar şimdi bu kadar ürün aldık elimize. Hepsini deneyeceğiz. Deneyeceklerimiz muhakkak olur. Ama şu montu kesin almak istiyoruz. Şimdi hepsini teker teker deneyeceğiz. Ellerim taştı. Arkadaşlar bir tane böyle bir normal klasik bir üst denedik. Böyle oldu.
Buna benzer şu da vardı. Böyle bir şey. Ama sanki bu daha güzel gibi geldi. Kapı gıcırtısı beni benden alıyor. Böyle oldu. Önde böyle şeyler var. Fırfırlı. Biz hep kışlık şeyler aldık ama bunlar var yani arkadaşlar. Yani güzel gibi. Siyahı da vardı. Siyahını da deneriz olmazsa. Bye. Arkadaşlar bu tişört de böyle oldu. Bir de bunun aynısı beyazı var. Bunun siyahını çok beğendim. Yani siyah rengi çok güzel. Böyle oldu. Bir de aynadan göster. Böyle. Bayağı beğendim yani. Bilmiyorum. Alırız belki. Ve arkadaşlar Prenses'e geldik. Burası böyle bir takı yeri. Takılara bakıyoruz. Halka küpe beğendim şöyle bir. Bir de böyle var. Birisinin arkası böyle tıpalı. Diğerinde yok. Böyle daha iyi. Bir de fiyatları da aynı. Bu daha ince, bu daha kalın. Bunu ben bayağı beğendim. Belki alırım. yirmi lira. Ve bu kadar hiç büyük yok. O yüzden istiyorum yani. Bir elimde tutayım. Diğeri şu. Bu daha güzel bence. Daha kullanışlı, tıpası yok ki. Arkadaşlar bu arada poşetimize bakın. Alışverişimizi yaptık. Daha bakıyoruz tabii ki. Bir mağazadan gerçekten bütün her şeyimizi aldık yani.
Şöyle gel poz verin.
Arkadaşlar şöyle iki üç tane mesela üst üste kolyeler oluyor ya, onlardan istiyorum ama bulamadım hiç. Yok yani. Bir bunu bulabildim.
Aynalar çok güzel.
Bir de şöyle cüzdan istiyorum ya. Ama tabii modeli farklı olacak. Seninkinin aynısı.
Güzel model yok ya.
Şimdi kutuna baktık ama çok bir şey yoktu yani. Bu arada bu takıcı yerinden de iki tane şey aldım. Onları zaten eve gidince gösteririm. Böyle. Güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum. Burada bir A yüz bir var. Şimdi oraya gidip bir şeyler alacağız.
Şu boy. Gidelim.
Şimdi Boyner Outlet'e girecekmişiz. Ablam öyle dedi. Böyle yani. Yoruldum bayağı. Bayağı üç saattir falan buradayız bu arada.
Evet ya, çok yoruldum.
Dışarı çıkıyoruz. <laughs> Hiç bakmadık. Erkek yeri galiba. Ya bayağı bir şey aldığımız için şu anda yani ihtiyaç duyacağımız bir şey yok. Sadece hiç alt almadık. Ama bulamadık yani. Bir tane bebek ağlıyor.
Ama gerçekten pantolon gene yok.
Pantolon falan hiç bulamadığımız için alamadık maalesef. Çarşıya da bakarız belki ama çok yorulduk. Şimdi A yüz bire gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle oturma yerlerine oturduk çünkü bayağı yorulduk. Alışverişimiz burada. Bir de içecek aldım. Bunu içiyorum. Saat beş oldu. Biz üç saattir buradayız. Yorulduk bayağı. Birazdan gideriz. Arkadaşlar saat beşi on geçiyor. Biz artık buradan ayrılıyoruz. Zaten her yeri gezdik. Alacağımızı aldık. Şimdi bir çarşıya gideceğiz. Birkaç mağazada oradan bakacağız büyük ihtimal. Sonrasında da eve gidip size aldıklarımı göstereceğim. Gidiyoruz.
Şuraya da bakmadık.
Bakıyoruz mu?
Bir bakalım ya. Geldik o kadar.
Ay bak bunlar da çok güzel.
Evet.
Bu renk hele. O mağazaya gidip bir baksak sanki.
Ta oraya gidemem.
Artık arkadaşlar çıktık. Alışverişimizi yaptık ve gidiyoruz. Çünkü burada fotoğrafım vardı. Hadi gidelim. Buradan ineceğim. Vallahi yoruldum. Watsons'a bakmadım. O biraz içimde kaldı. Ama yapacak bir şey yok.
Watsons'ta parfüm falan bakmak istiyordum. Sadece ona bakamadığım için üzgünüm. Ama arkadaşlar şimdi çarşıya geldik. Buradan da üç mağazaya uğrayacağız. Sonrasında da eve gideceğiz. Saat altı. Highway bize biraz uzak olduğu için bayağı sürüyor, yani yarım saat falan yok. O yüzden altı oldu saat. Şimdi mağazara, mağazalara bakacağız. Bu şekilde. Bir şey bulursak alırız. Bulamazsak almayacağız. Atlax'tayız. <laughs> Ay çok yakın. Bakayım nasıl oldu.
Ne olur olmaz.
İyi gibi.
Bu arada yirmi sekiz gerçekten şuradan zor geçti, oraya tam oturdu yani yirmi altı olmuş.
Sence? Sence?
Bilmem ki nasıl. Dışarıdan baktım aslında ama gene bol paça değil mi?
Ya abi senin kaderin bu. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Benim kaderim.
E bana yine mavi junlar oluyor da sana hiç bulunmuyor.
Rengi nasıl?
Şimdi Addax'a gittik, Love'a gittik. Son olarak Outlet var burada. Oraya bakacağız. Sonra da artık eve gideceğiz. Gerçekten çok yorulduk. Saat altı kırk geçiyor. O şekilde yani şimdi buradan çıkıyoruz. Cadde A V M'deyiz. Outlet'e bakacağız. Orada da pantolona falan bakacağız. Bu arada ablama bol paçayı aldık. Çünkü bayağı iyiydi fiyatı falan. Zaten evde söylerim size fiyatlarını da. Rimelim atmış. Böyle. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik ve size aldığım şeyleri göstereceğim. Bayağı bir şey aldık bu arada. Zaten ablama böyle bir alışveriş yapmak istiyorduk. Dedim ki neden video çekmiyorum? Çünkü siz de alışveriş videosu istiyorsunuz benden. Şimdi hepsini size göstereceğim. Ama bu arada Madame Moss diye bir yer var. Yani orası olmasaydı neredeyse hiçbir şey alamayacaktık. Çoğu şeyi oradan aldık çünkü. Şöyle bütün kıyafetleri şuraya bir dökeceğim. Bir de çarşıya da gittik. Hemen bir yarım saat falan da orada durduk. Oradan da bir şeyler aldık. Onları da göstereceğim. Şimdi öncelikle böyle bir <laughs> mont aldık. Yazın ortasında evet mont aldık.
Ağustos.
Evet ama yani aslında böyle şeyleri sezon dışı almak daha mantıklı. Çünkü daha uygun fiyatlı oluyor. Ve gerçekten bunun fiyatını duyduğunuzda inanamayacaksınız. Bakın böyle bir mont.
Ve aşırı kalın yani. Çok sıcak tutar bence. Kaliteli duruyor. Benim üstüme bir tık kaba durdu. Ama yine de yani fiyat falan çok iyi olduğu için almak istedim. Bunun arkadaşlar fiyatı iki yüz yirmi liraydı. Biz mesela ablama geçen sene bayağı ince bir montu dört yüz liraya mı almıştık? Yani çok iyi o yüzden. Dedik kaçırmayalım. Zaten benim de öyle doğru düzgün bir montum yoktu. İyi oldu yani. Ve tişörtlere geçiyorum. Bir sürü tişört aldık. Oversize almak istedik çünkü doğru düzgün oversize tişörtümüz de yok. Mesela okula giderken falan giymek için. Böyle bir tişört. Bunlar da yine Madame Mons'tan. Ya bunda biraz kararsız kalmıştık ama yine de beğendik. Böyle önde bir resim var desenli. Bu da galiba yetmiş liraydı. Fiyatları da çok iyiydi arkadaşlar. Arkası düz siyah. Bu arada normalde bunlar yüz kırk lira ama etiketin yarısı varmış. O yüzden biz yetmişe aldık ve çok iyi bence. Gayet oversize, güzel duruyor. Siyahlığı falan da çok güzel. Net yani böyle. Ve böyle bir tişört daha oversize yine. Bu da aynı şekilde yüz kırktan yetmişe düşüyor. Bunu bayağı beğendik. Yani üstte çok hoş duruyorlar arkadaşlar. Yani çok tatlı duruyor bence, değil mi abi? Meyveden almışız bunu. Böyle. Bayağı oversize dursun diye böyle aldık. Bir de aynısının beyazı var. Bu da galiba S'ydi. Aynen, bunu da S almışız. Böyle. Arkası da böyle. Ya bence güzel yani. Daha yetmiş liraya daha iyisi yok. Değil mi? Başka oversize tişörtler bu kadardı galiba. Bir de oradan böyle bir crop aldık. Uzun kollu. Bu tam şeyde yani sonbaharda, ilkbaharda giyilebilecek bir şey. Daha havalar o zaman serin olduğu için. Bakın biraz boyundan mı çok sıkmadığı için rahatsız etmiyor. Böyle bir şey bu da. Kaç liraydı ya?
yetmiş lira.
Bu yetmiş liraymış arkadaşlar. Ama bunların etiketin yarısı olduğu için otuz beşe düşüyor galiba. Yani aşırı iyi. Normalde bunları çünkü ben görüyordum yüz elli lira falan oluyordu. Yani sizde de öyle bir mağaza varsa bence gidin bakın. Yani çok uygun fiyatlı geldi bize. Bir de böyle bir crop aldık. Bu çok tatlı yani tam gündelik giyip çıkmalık hani. Bu da yüzden elli liraya düşmüştü. Yani bunu elli liraya aldık. Böyle bir şey. Hani her şeyin üstüne olur. O yüzden güzel bence. Bir de son olarak oradan böyle bir şey aldık. Bu hırka gibi arkadaşlar. Full fermuarlı. Bunu isterseniz böyle de kullanabilirsiniz aslında. Böyle hırka gibi. Giyeyim üstüme.
Tabii bunun üstüne olmadı ama işte içine dar bir şey giyeyim. Önü de kapatayım hatta. Bakın böyle. Bence tatlı duruyor. Ben boğazıma kadar çekmeyeyim de. Hı. Ya güzel bence. Ben beğendim bayağı. Bu kaç liraydı? Bunu hiç hatırlamıyorum. Ha, seksen liraymış bu da. Ya kırka almış oluyoruz galiba. Madame Moss'tan aldıklarımız bu kadardı. Şimdi Addax'tan aldıklarımız var. Buradan ablam aldı bir tane pantolon, böyle bir bol paça. Ya ablama mamşin olmadığı için genelde hep bol paça almak zorunda kalıyor. Kısa geliyor. Ya bana bile kısa geliyor yani. Ben benim boyum bir altmış beş. Ablamınki bir yetmiş beş. Bana bile olmuyorsa ablama nasıl olsun yani. Bakın bu da böyle. Bu arkadaşlar indirim reyonundaydı. Addax'ta bizim girişte indirim reyonu oluyor. İşte tişörtler, pantolonlar falan. Onlar bayağı elli lira falan oluyor mesela bir tane crop. O yüzden orada güzel şeyler bulduğumuzu alıyoruz uygun fiyatla. Bu da yüz elli liraya düşmüş yani çok iyi. Normalde Addax'ta dört yüz lira falan oluyor pantolonlar. Bu da zaten iki yüz seksenden düşmüş. Yani bence güzel oldu ablama da. O yüzden alalım dedik. Ve bir de Addax'tan böyle bir crop aldık. Yani dediğim bu mesela elli liraya düşmüş seksen liradan. E seksen de iyi ama elli liraya düşmesini beklerseniz fiyatlarının daha iyi oluyor. Bunları nasıl biliyor musunuz? Bakın şöyle bir şey var. İnşallah gözüküyordur. Ve tam şu kısmı şu şekilde açık. Ama galiba çok gözükmüyor. Hı.
Hı, şimdi gözük.
Böyle. Hani ya düz siyah crop değil de bir modeli var yani. Biz beğendik. Bu da böyle oldu. Standart zaten bedeni. Bir de arkadaşlar Trendyol'dan bir tane böyle bu aralar herkesin giydiği. Şimdi göstereceğim size de. Böyle kazak gibi bir şey var. Üst. Biz de bunu almıştık. Bugün gelmiş. O yüzden dedim videoya ekleyeyim. Ve zaten bunu biliyorsunuzdur yani. Bu aralar çok popüler. Herkes giyiyor. Dedim ki biz de alalım. Kumaşım böyle kazak gibi yani. Aslında yani bayağı terletebilir bence bu. Yani sıcaklaştırır insanı.
Yumuşak ama çok.
Evet çok yumuşak. Kendiniz bile dikersiniz. <laughs>
Nasıl dikeceğim onu?
Ne bileyim. Anneannenizi babaannenize diktirin işte.
Şöyle bir deneyeyim. Ya mesela bunu akşam üzeri falan çıkarken de giyilir hani böyle. Bayağı sıcak tutar gibi çünkü. Delikli. Mesela askılı bir şeylerin üstüne falan da giyebilirsiniz. Çok açık durduğunu falan hissedersiniz. Yani bu tarz şeyler güzel oluyor o yüzden. Bir de arkadaşlar outlet'e girdik son olarak ve oradan hemen bir pantolon kaptım. Çünkü hep üst aldık yani. Alt hiç almadığım için almak istedim. Bir de bence güzel oldu. Beğendim yani. Böyle yırtık pırtık bir pantolon. Ben böyle bir şey istiyordum. Zaten benim bu renkte, hatta bir tık daha açık böyle bir mamjinim var. O yüzden hani bir daha aynısı olsun demedim. O yüzden böyle yırtıklı bir şey istiyordum zaten. Bulunca da almak istedim. Bu da galiba yüz elli liraydı. Outlet mağazası olduğu için fiyatlar uygun oluyor. Böyle. Ben bayağı beğendim bunu da. Güzel durdu bence. Bir de arkadaşlar Highway'den şey aldık. E, takıcı yerine girdik. Oradan bileklik ve küpe aldık. Orası da galiba elli beş lira tuttu. Bu küpeler yirmi liraydı. Böyle halka. Bizde vardı ama bizimkiler biraz küçüktü yani en, en büyüğü şu anda bu olacak. O yüzden alalım dedik. Böyle tatlı durur bence. Bir de şöyle bileklik aldık. Bu da otuz beş liraydı. üç ayrı bileklik. Bunların üç tanesi bir arada da vardı ama ben denedim, kaba durdu. O yüzden üç tane ayrı ayrı almak istedik. Böyle. Şu ortadaki yıldızlı. Bunda da boncuk var. Bu da böyle. Güzel bence. Ben hoşuma gitti yani. Bir de arkadaşlar benim çok takım yok. O yüzden artık takı almak istiyorum. Çünkü kombininizi güzel gösteren şeyler bence bunlar. O yüzden artık takıya önem vereceğim. Ve galiba bitti. Bugün bin lira falan harcadık sanırım. Daha çok şey vardı sanki. Çabuk bitti.
Hızlan.
Hızlı mı? on dakika bu arada. Arkadaşlar şurayı bir göstereyim. Burası çarşamba pazarı oldu. Ya bayağı kıyafet aldık. Bir on parça vardır büyük ihtimal.
Daha da almak istemediğimiz için ama çok şeyler vardı.
Evet, daha da bulduk ama yani hep benzer şeyler. Gerek yok diye düşündük. Zaten bayağı da bir şey aldık yani. Bence gayet yeterli. Ve videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.